Bir cümleyle şey yapalım. Ondan sonra soru alacağım. Zaten soru olmayacak ya. Şu merdivene bakın. Merdiven Sultan Abdülmecit döneminden kalma bir merdivendir. Sultan Abdülmecit döneminden kalma neden? Bir Ermeni papaz orada temizlik yapıyor idi. O temizlikten birkaç gün önce burada Hristiyan mezhepleri arasında çıkan büyük bir kavgada onlarca kişi öldü. Osmanlı Devleti'nin nüfusun yarıya yakını gayrimüslimdi. Hristiyan ağırlıklıdır. Ve bu bölgeler çok hassas olduğu için Osmanlı coğrafyasında bir takım isyanlara sebep olabilir diye Osmanlı Devleti burayı çok dengeli koruyordu. Kırım Savaşı'nın belki perde arkası gerekçelerinden biri budur. Kıyamet Kilisesi. Mesela Osmanlı Devleti'ne Rusya savaş açacakken Beytullah'ındaki kilisedeki bir yıldız çalındı diye savaş açacakken Osmanlı polis veya güvenlik kuvvetleri onu bir Rus hacının üzerinde yakaladı. Hristiyan hacının. Belki o Rus görevli bir istihbaratçıydı. Yakaladığında savaş şeyi kalktı. Yani gerekçesi kalktı ortadan. Düşünebiliyor musunuz? O kadar hassas bir yer. O kavga üzerine Sultan Abdülmecid şey gönderdi buraya. Ferman gönderdi. O fermana göre çok güçlü bir uyarı. Statüko fermanı ismi o fermanın. Çok güçlü bir uyarı bütün Hristiyan mezheplerine. Tabii buraya gelip fermanı okuyacakları zaman Sultan Abdülmecid'den ferman var diye söylediğinde çığırtkan ne yapıyor? Herkes elini ayağını bir çeki düzen veriyor, ayağa kalkıyor. Orayı temizleyen, merdivenlere çıkmış pencereleri temizleyen Ermeni papaz da oradan indi. Şeyi dinlediler, fermanı dinlediler. Çok güçlü bir uyarı, yani tehditvari bir uyarı. Ondan sonra taksimat yapıldı. Kim nereyi temizleyecek, kim nereyi kullanacak, kim nereye sahip olacak diye taksimatı da belirledi. Ve hala o taksimata göre temizlik ve paylaşım devam ediyor. Neden? Çünkü Kıyamet Kilisesi'nde kavga diye tarayın. Televizyonlara da çıktı. O ringlerde boksörler olur ya. Onlarda bile göremeyeceğiniz seviyede kavgalar patrik ve rahipler arasında. Nereden öğreniyorlarsa bu kavgaları. Öyle izleyeceksiniz. Nerede oldu? Kıyamet Kilisesi'nde. Neden oluyor? Ya biri diğerisinin yerini aşıyor, ya birisi diğerisinin zamanına giriyor. Ya bu kadar hassas bir durum olduğu için öyle bir uyardı ki onları Sultan Abdülmecid. O statüko hala geçerli ve o merdiveni orada o olayın anısına dair tutuyorlar. 1846 yılından bu yana orada duruyor. Ermeni papaz oradan indirilmişti. Daha sonra da kaldırılmadı. Merdiven o tarihten beri duruyor. Enver Paşa ile ilgili son bir şey söyleyeceğim. Enver Paşa buraya geldiğinde 1917 yılında önce Mescid-i Aksa'yı ziyaret etti. Neden 1917? Cephe